Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrakellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Kâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem len taglibe usrin yusrayni. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri kendisine kul olma şerefini lütfeden Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet, onun sevgili kulu Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi Kur'an'ın hadimi olanlardan eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sağlık, afiyet, huzur ihsan eylesin. Rabbimiz dertli kullarına deva, hasta kullarına şifalar ihsan eylesin. Borçlu kullarına ödemeler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizin işlerini hayır eylesin. Rabbimiz kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin.
Değerli kardeşlerim, geçen hafta Duha suresine başlamış idik. Duha suresini bitirmiş, İnşirah suresinin tefsirine başlamış idik. İlk ayetin tefsirini yapmıştık. Bugün inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şunu hemen tekrar edelim. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin birbiri ile ilişkisi vardır. Bazen bir ayete bakıp da hemen bu ayet şöyle diyor, böyle diyor diye tek başına bir ayetine bak, bir ayete bakıp hüküm verilmez. Evet, verildiği yerler de vardır ama ayetlerin tefsir usulünde siyak ve sibak diye bildiğimiz, yani ayetlerin öncesi ve sonrasıyla beraber düşündüğümüz zaman daha iyi anlaşılır. Bu bazen aynı sure içerisindeki ayetler öncesi sonrasında olabildiği gibi Kur'an-ı Kerim'in başka surelerindeki ayetlerle birlikte de hükümler bazen düşünülür. Beraberce bir hüküm ortaya konulur. İşte sureler arasında da ayetler arasında bir bağ olduğu gibi sureler arasında da bir bağ vardır. Duha suresi ile İnşirah suresi arasında da bir bağın olduğunu, özellikle de Duha suresindeki yedinci ayetin bununla doğrudan ilgili olduğunu ifade etmiştik. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. O seni yoldan sapmış, şaşırmış bir şekilde bulup hidayete erdirmedi mi? Ayeti kerimesi. Bu ayeti kerimenin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın itikadi açıdan değil, o günkü Mekke toplumunun içinde bulunduğu inançsızlık yüzünden şaşırmış bir vaziyette olduğunu, ne yapacağını bilememesi, içinin daralması, sıkılması ve bundan dolayı da, bu sıkıntıdan dolayı da Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin zaman zaman bu iç sıkıntısından dolayı inzivaya çekildiği, Hira mağarasına gittiği, Rabbimize orada dua ettiği, yalvardığı, onunla baş başa kaldığı, kendisine bir çıkış yolu Rabbimizin vermesi için adeta dua ettiği bilinen bir gerçek. İşte bunun neticesinde ayet-i kerimede de ifade edildiği üzere o seni şaşırmış bir şekilde buldu ve seni doğruya eriştirdi, sana bir çıkış yolu verdi. Yani değerli kardeşlerim, Mekke toplumunun o günkü sıkıntılı durumu Peygamberimizi şaşırtıyor, bunaltıyor, içinin daralmasına neden oluyor. Ve Cenab-ı Hak da ona ilk vahyin gelmesiyle birlikte, Kur'an'ın ona indirilmeye başlanmasıyla birlikte Peygamberimizin nasıl bir yol izlediği, izleyeceği de nasıl bir yol izleyeceği de Rabbimiz tarafından Rabbimiz tarafından Peygamberimize bildiriliyor. İşte değerli kardeşlerim, bu İnşirah suresi de ifade ettiğimiz gibi Duha suresiyle alakalı bir sure. Rabbimiz Elem neşrah leke sadrak, senin için, senin için, senin göğsünü genişletmedik mi buyuruyor Rabbimiz. Bunun da fiziki bir ameliye, fiziki bir operasyon olmadığını, Peygamberimizin iç sıkıntısının giderildiğini ifade etmiştik. Yani Kur'an-ı Kerim'in diğer ayeti kerimelerinde sadr ve şerhin zikredildiği ayeti kerimelerde bunun bunun iç sıkıntısı olarak ifade edildiğini Hazreti Musa aleyhisselam'dan da örnekler vermiştik. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani. Ayeti kerimede Hazreti Musa aleyhisselam, Rabbim gönlüme, kalbime genişlik ver. Rabbi şrahli sadri, işrahli sadri, yani göğsüme bir genişlik ver. Ve yessirli emri, işlerimi kolaylaştır diye dua ediyor. İşte buradaki şerh ve sadrın da aynı anlamda kullanıldığını görüyoruz. Yine Musa aleyhisselamla ilgili olarak Kâle Rabbi inni ehâfu en yükezzibûn ve yadîgu sadri ve lâ yandaliku lisâni feersil ilâ Hârûn ayeti kerimesinde de bunun bu anlamda kullanıldığını ifade etmiştik. Değerli kardeşlerim, bunun akabinde ikinci ayeti kerimede Ve vaza'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ayeti kerimesi. Rabbimiz buyuruyor ki belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı buyuruyor Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselama. Değerli kardeşlerim, burada alimlerimiz farklı farklı yorumlar yapmışlardır. Bunlardan bir tanesinde, birinde buradaki bu hitabın Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam olabileceğini söyleyenler var. Bütün müminler olabileceğini ifade eden alimlerimiz var. Yani Kur'an-ı Kerim'de birinci yoruma göre düşündüğümüz zaman onun hakkında, yani Peygamberimiz hakkında yükün ve günahın gerçekleşmesi halinde şu ilahi beyanlarda olduğu gibi ayeti kerimede Fetih suresinde لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Bu ayeti kerimede senin geçmiş gelecek bütün günahını Allah'ın bağışlaması için. Yine başka bir ayeti kerimede وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Kendi günahın için erkek kadın müminlerin müminler için Allah'tan af dile. Yani değerli kardeşlerim, burada Hazreti Peygamber hakkında yük ve günahtan söz ediliyor. Ama Rabbimizin peygamberlerden olduğu gibi, bütün peygamberlerden olduğu gibi Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan da peygamberlerin ismet sıfatı gereği peygamberler günahsızdır. Onların günahlarını Cenab-ı Hak kaldırmıştır. Olsa olsa onlardan bazen ufak tefek hatalar sadır olmuştur. Onları da Rabbimiz hemen uyararak onların o hatalarını telafi etmiştir. Değerli kardeşlerim, yine burada eğer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yükünü Rabbimiz hafifletmemiş olsaydı, o zaman Peygamberimizin e, o yükler, ağır sorumluluklar belini bükerdi. Ama Cenab-ı Hak Peygamberimize işlerini kolaylaştırmıştır. Ondan onun yükünü hafifletmiştir. Yani değerli kardeşlerim, az sonra da ifade edeceğiz.
Eğer bir insan, bir insan bir yerde sorumlu ise, sorumlu konumunda ise onun yükü ağırdır. İdarecinin yükü ağırdır. Ailede aile reisi bir sorumluluğu üstlenir, onun yükü ağırdır. Yani genel manada düşündüğümüz zaman aslında nedir? Müminin sorumluluğu ağırdır. Değerli kardeşlerim, yani müminin yükü her zaman ağırdır. Niye? Çünkü o sorumlu bir varlıktır. Cenab-ı Hak onu sorumsuz olarak başıboş bırakmamıştır. Elif, Lam, Mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Yani ayet-i kerimede siz iman ettik demekle imtihan edilmeden bırakılıverileceğinizi mi zannediyorsunuz? Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsan kendisinin <coughs> bırakılıverileceğini mi zanneder buyuruyor ayet-i kerimelerde. Neden? Çünkü mümin olmak demek sorumlu olmak demektir. Ama Cenab-ı Hak hem peygamberimizden hem de müminlerden müminlerden onların sorumluluğunu hafifletecek bir şekilde kolaylık sağlamıştır. Rabbimiz yardım etmiştir. Yine değerli kardeşlerim, ikinci bir yorum olarak alimlerimiz yükün kaldırılması en başta en başta önleyici bir fonksiyonun icra edilmesi demektir. Şu ilahi beyanda belirtilen hususta olduğu gibi sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için o size rahmetiyle lütufta bulunuyor, melekleri de dua ediyor. Ayet-i kerime huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nur. İşte bu ayet-i kerimede de Rabbimizin meleklerin karanlıklardan aydınlığa çıkardığı, Peygamberimizi, Peygamberimize aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e Rabbimizin yardımcı olduğu, meleklerin de dua ettiğini, onun yükünün hafifletildiği bu ayet-i kerimede ifade ediliyor. Evet değerli kardeşlerim, peşinden gelen ayet-i kerimede ve rafa'na leke zikrak, senin şanını yüceltmedik mi diyor.
Bu ayet-i kerime değerli kardeşlerim, baktığımız zaman, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Rabbimiz Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı her zaman kendi adı ile birlikte anmıştır. Bakın hatırlayın, Kevser suresinde Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a o günün insanları, o günün müşrikleri Peygamberimizin çocukları vefat edince Hazreti Fatıma validemiz hariç oğlu İbrahim ve diğer çocukları vefat ettiği zaman onun hakkında soyu kesik dediler, ebter dediler Peygamberimize. Ama ona bunu söyleyenlerin bugün hiç adı anılmazken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı bin dört yüz yıldır anılmaya devam ediyor ve de Cenab-ı Hakk'ın adının geçtiği her yerde Peygamberimizin adı geçiyor. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Yuhbib leküm ve yagfir leküm zunubeküm. O da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kul adiullâhe ve adiur rasul. De ki Allah'a itaat edin, Resulüne de itaat, Resulüne de itaat edin. Muhammedur Resulullah. Muhammed Allah'ın elçisidir. İşte bu ayet-i kerimelere baktığımız zaman değerli kardeşlerim, Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın şanının ne kadar yüceltildiğini, onun şanının kıyamete kadar yüce kalacağını görüyoruz. Ona o gün ebter diyenler, artık unutulup gidecek diyenlerin adları unutulmuş ama Peygamberimizin ismi kıyamete kadar anılacak. Müminler var olduğu sürece de, dünya durduğu sürece de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı anılmaya devam edecektir. Cenab-ı Hak bizleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, işte yine ayet-i kerimede Yani az önce ayet-i kerimeleri okuduk. Allah'ın adının anıldığı her yerde Peygamberimizin adı anılıyor. Kur'an, Kur'an ona indiği zaman onun şanını yüceltiyor. Şimdi bizim buradan anlamamız gereken, bize düşen nedir? Bize düşen nedir? Değerli kardeşlerim, bizim bir müminin şanı nasıl yücelir? Onun şerefini yücelten nedir? Onun şerefini yücelten ve yüceltecek olan Kur'an ahlakıdır. Eğer bir insanda, bir müminde Kur'an ahlakı varsa, onun rehberi Kur'an ise Cenab-ı Hak onun da şanını yüceltir. Kur'an'ın yolundan giderse bir insan, Resulünün sünnetine uyarsa, hayırlı işler yaparsa, yoldaşı Kur'an olursa, Cenab-ı Hak da o kişinin şanını, o kişinin şerefini yüceltir değerli kardeşlerim. Yine ayet-i kerimelerde bununla ilgili olarak daha başka ayet-i kerimeler de var. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Ey Peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Yani فَلَا وَرَبُّكَ لَا يُؤْمِنُونَ hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Yani burada gerçekten iman etmiş olmazlar. Aralarında çıkan bir anlaşmazlıktan dolayı sana gelip seni hakem tayin etmedikleri sürece gerçekten iman etmiş olmazlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şanının yüceltildiğini, onun değerinin artırıldığını bu ayeti kerimeden de görüyoruz. Değerli kardeşlerim, şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kendi adıyla birlikte Peygamberimizin adını anıyor. Diğer bazı peygamberlerin de adını andığı peygamberler de vardır ama peygamberimizinki daha net, daha bariz bir şekilde, daha fazla bir şekilde anıldığını görüyoruz. Peygamberimizin şanının yüceltilmesi demek, Allahü Teala'nın adıyla birlikte onun adının anılması ve kıyamete kadar kıyamete kadar bunun böyle devam edeceğinin e, açık bir şekilde anlaşılmasıdır. Ayet-i kerime devam ediyor. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Demek ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, doğrusu her güçlüğün yanında bir kolaylık vardır. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, diğer peygamberler bizim peygamberimiz. Hayatta zorluklarla mücadele etmiştir. Yani kolay bir iş yoktur. Düşündüğümüz zaman peygamberler Allah'ın elçileri, en kıymetli insanlar, en değerli, Cenab-ı Hakk'ın en değerli kulları. Ya bunların ne sıkıntısı olmuş diye düşünenler olabilir. Ama dünyada en büyük sıkıntıyı, en büyük zorluğu, en büyük işkenceleri peygamberler çekmiştir. Yani onlar dünyayı, dünyayı yeniden şekillendirmiştir. Onlar şirkle, zulümle, karanlıkla, cehaletle savaştıkları için, dünyanın düzenini yeniden değiştirdikleri için var olan kabulleri değiştirmek hakikaten zor bir şeydir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam risaleti boyunca birçok zorlukla karşılaşmıştır. Her insanın hayatında da zorluklar olabilir. Bu anlamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: لَنْ تَغْلِبَ عُسْرٍ يُسْرَيْنِ. Diyor ki Efendimiz bu hadis-i şerifte, bir zorluğa karşı iki tane kolaylık vardır. Yani bir zorluk iki kolaylığa galip gelemez. Yani bir şeyde bir tane zorluk varsa onun en az iki tane çözüm yolu vardır. İki tane kolaylığı vardır demek. Burada usr kelimesi zorluk anlamındadır. İki defa geçiyor peş peşe ve buradaki buradaki zorluğun Arapçada marife ile geçmiş olması bir şeyin öncekinin tekrarı anlamına gelir. Burada nekra ile gelen kelimeler de farklı farklı olduğu anlaşılır. Bir tane zorluk varsa bir şeyde onun en az iki tane kolaylığı vardır. Değerli kardeşlerim, yani Müslüman başladığı bir işe ben bunu başaramam, yapamam, edemem deyip vazgeçmemeli. Onun en azından iki tane kolaylığının olduğunu Peygamberimiz bize haber veriyor. Bize müjdeliyor. Müslüman vazgeçmeden doğru olan yolda ilerlemeli ve bunun sonucunda Cenab-ı Hakk'ın kendisine yardımcı olacağını unutmamalıdır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak cümlemizin zorluklarını kolaylığa çevirsin. Devletimizin, milletimizin zorluklarını kolaya çevirsin. Bütün müminlerin işlerini hayra çevirsin. Hayırları, hayırları fetheylesin, şerleri defeylesin, günahlarımızı affeylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.